Aşkınla ne garip hallere düştüm. Her şeyim tamam da bir sendin noksan. Yağmur yaş demeden yollara düştüm. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Elbisem gündelik, papucum delik. Haberin olsa da sobayı yaksan. Yağmur iliğime geçti üstelik. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Bakkala gitmeme lüzum kalmasa, durum anlardın takvime baksan. Allah vere misafirin olmasa, İçim ürperiyor ya evde yoksan. Kıvırcık marulun vardır inşallah. Bir salata yapsan, bol limon sıksan. Senin de iştahın iyi maşallah. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Sabahlara kadar içsek sevişsek, ne ben işe gitsem ne sen ayılsan. Derin bir uykunun dibine düşsek. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Ne kadar üşüdüm, nasıl acıktım. İlk önce sıcacık banyoya soksan. Sanırsın şu anda denizden çıktım. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Yanlış mı aklımda kalmış acaba? Muhabbet sokağı numara 90. Boşa mı gidecek bu kadar çaba? İçim ürperiyor ya evde yoksan. Ya yolu kaybettim ya ben kayboldum. Ne olur bir yerden karşıma çıksan. Tepeden tırnağa sırsıklam oldum. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Cemal Safi. Aşkınla ne garip hallere düştüm. Her şeyim tamam da bir sendin noksan. Yağmur yaş demeden yollara düştüm. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Elbisem gündelik, papucum delik. Haberin olsa da sobayı yaksan. Yağmur iliğime geçti üstelik. İçim ürperiyor ya evde yoksan.
Bakkala gitmeme lüzum kalmasa, durum anlardın takvime baksan. Allah vere misafirin olmasa, içim ürperiyor ya evde yoksan. Kıvırcık marulun vardır inşallah. Bir salata yapsan, bol limon sıksan. Senin de iştahın iyi maşallah. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Sabahlara kadar içsek sevişsek, ne ben işe gitsem ne sen ayılsan. Derin bir uykunun dibine düşsek, İçim ürperiyor ya evde yoksan. Ne kadar üşüdüm, nasıl acıktım. İlk önce sıcacık banyoya soksan. Sanırsın şu anda denizden çıktım. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Yanlış mı aklımda kalmış acaba? Muhabbet sokağı numara 90. Boşa mı gidecek bu kadar çaba? İçim ürperiyor ya evde yoksan. Ya yolu kaybettim ya ben kayboldum. Ne olur bir yerden karşıma çıksan. Tepeden tırnağa sırsıklam oldum. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Cemal Safi.